Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu an Brawler Ha- Halo kulübündeyim. Evet. Görüyorsunuz. Brawler Halo. Halo Sports. Bakın, kulübün adı bu. Brawler Halo. Bakın şu şunu bilmiyorum, love you diyor sonrasında. Oyun gemisi. Bu gerçek değil oyun gemisi. Bakın. Piper daha yeni çıkartmış ya. Böyle bir şey yok. Halı var mı? Neyse. Niye rahatsız etmedi bilmiyorum. Oyundan çıkmış. Neyse, bir canlı yayına girelim. Lan. Dur. Çıkarsa oyundan. Çok sinirli. Ben geleyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Yayın kapatmış. Yayını kapatmış arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuza bakıyoruz. Umarım kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bay bay.